Sürsün. Bana bak, kimi topları sür, sür, saydır. Serbest.
İle ilgili şu anda bir proje yok ama belediye başkanımızın buraya sağlıkla ilgili e, bir birim yapma ile ilgili bir projesi olduğunu biliyoruz. Bizim kulübümüzü ziyaret ettiğinde söylemişti. Ee, onun da tabii e, uzun bir süreç. Çünkü burası gerçekten problemli bir parsel. Yakın zamanda çözülebilecek gibi, mülkiyet probleminin çözülebilecek gibi olduğunu düşünmüyorum. Ancak bu tip sahaların mülkiyetinin Spor Bakanlığı'na devredilerek, Spor Bakanlığı'nın e, mülkiyetine geçerek burada bir takım tesisler yapılabilir. Halkın kullanımına açılabilir diye düşünüyorum. Bunu da bir dosya halinde Sayın Bakanımıza iletmiş muhtarımız kanalıyla bu toplantıda. İnşallah bu tip alanların e, kalmasının gerekliliğine hepimiz inanıyoruz. Onun için buradayız. İnşallah kalacaktır diye düşünüyoruz, temenni ediyoruz.
Görüştünüz mü? Görüşmeleriniz ne aşamada?
Tabii görüştük.
Ne söylediler size en son? Yani şuraya kepçeler gelmiş yıkmak için.
Yani herhangi bir şey söylemedi. Yani kepçeleri ben görmedim ama az önce Ali Kemal kardeşim söyledi. O kepçeci muhtemeldir ki bu bölgede oturan bir kepçecidir. O kepçecinin çocuğu da belki buradadır, bilmiyorum yani. Babası kepçeci olan var mı çocuklar?
Biz zaten hep halk takımıyız.
Halk burada.
Kesin vardır.
Evet, var mı başka sorumuz?
Yıkmaya gelirlerse ne yapacaksınız? Direniş gösterecek misiniz?
Yani herhalde bu gördüğünüz e, boruları alıp herhangi bir yere götürecek halleri yok. Amiyane tabirle konuşursak altı metreden fazla bu borular. E, kamyonlara da sığmaz, hiçbir yere de gitmez diye düşünüyorum.
Başkanım özür diliyorum. Size bir soru ben sorayım. Buranın vatandaşı olarak, bu mahallede oturan bir insan olarak.
Sorun.
Yani koskocaman Eyüp Belediye Başkanı şu gençlere bir küçük yer katkısını da olsa bağışlayamaz. Ya bu kadar da yani dolaylı gitmemizin bir mantığı yok.
Bunu başkanımıza bunu
Ya burada bir rant vardır.
Şimdi
başkanımıza öyle sormayın. Sadece şu şöyle bir şey yapın.
Nasıl soralım?
Şu arkanızda gördüğünüz alan bu bölgenin nefes alacak bir yeriydi.
Evet, onlar da soralım. Yeri yok. Evet, doğrudur.
Burada herhangi bir depreme maruz kaldığımız zaman gidip insanların oturacağı, biz bunu doksan sekizde yaşadık. Nefes alacağı, kendilerini güvende hissedeceği bir alan olarak duruyordu. Burayı sevgili e, başkanımız İsmail Kavuncu e, burayı tutarak e, yirmi dokuz bin, bizim duyduğumuz yirmi dokuz milyon T L'ye Gül Proje'ye satmış oldu.
cevap vereyim mi?
Gül Proje de burada milyonlarca e,
Onu üstad, onu düzeltelim, Büyükşehir sattı. İsmail Bey,
Büyükşehir akabinde Eyüp Belediyesi'nin e, kaynaşıyla, bilgileri doğrultusuyla bunu bu şekilde satmış oldu.
evet.
Doğru mu efendim?
Hayırlı olsun.
Siz de o dönem sanırım e, belediyede görevli miydiniz?
Yok, ben o dönemde yok. Ben eski dönemdeydim. Onun hesabını veririm yani.
Şimdi burada insanların nefes alacağı ya da çocuklarımızın şurada koşacağı, oturacağı, spor yapacağı bir alanı rantsal dönüşüme döndürüleceğinin düşüncesindeyiz bir mahalle sakini olarak.
Demin e, arkadaşımın sorduğu soru e, ne yaparsınız diye. Vallahi e, benim fikrimi sorarsanız gücümüzün yettiği kadar, yiyeceğimiz dayak kadar, yiyeceğimiz gaz kadar duracağız, müdahale edeceğiz.
Bizim için kötü bir günde e, bize destek veren siyasi parti yetkililerine, öncelikle hanımefendilere ve mahalle sakinlerine, sivil toplum kuruluşlarına, kulübümüzün üyelerine ve sporcularımıza teşekkür ederiz. Hani eski bir laf vardır ya, eskiden burası dutluktu. Biz yirmi beş haneyken burası kurulduk. yetmiş beş yılında, sesim iyi çıkar çıkar. yetmiş beş yılında kurulan bir spor kulübü. doksan beş yılında amatör olduk. Geçen zamanda sayısız şampiyonluklarımız var. Ama bizim en büyük gurur kaynağımız hep altyapılarda şampiyon olduk ve birçok futbolcuyu profesyonel liglere ve Türk futboluna hakikaten kazandırdık. Yani burada biz yalan konuşmuyoruz, spor yaptırıyoruz ve spor yaptırmaya devam edeceğiz. Ancak geldiğimiz süreci görüyorsunuz. Cumhurbaşkanı amatör bir futbolcu olan ülkemizde maalesef futbol sahaları teker teker elden gidiyor. İnşallah Sayın Cumhurbaşkanımız sesimizi duyar. Bundan dolayı çok üzüntülüyüz. Yani burada yaşadıklarımız hoş şeyler değil. Bir sahanın kapanması bizden ziyade sizlere, çocuklarınıza zarar verir. Bu burası Akşemsettin Eyüp'ün en kalabalık nüfusuna olan, en kalabalık sahip olan mahallesi. Başka hiçbir saha yok. Çocuklar eğer burada spor yapmaz ise, enerjilerini burada atmaz ise sonrasını siz daha iyi biliyorsunuz kıymetli arkadaşlar. Dolayısıyla bu ve bunun gibi birçok sıkıntılı, sorunlu olan sahaların futbol alanı olarak kalması hepimizin temennisi. Sizin de bu konuda desteğinizi rica ediyoruz. İşte buradaki yaşananları en iyi şekilde aktarmanızı ümit ediyorum. bin dokuz yüz seksen beş yılında kurulan mahallemizde e, kurulan...
Canım şunu şöyle tutar mısın? Şunu.
Evet.
Siz tutmayın.
Tut, sarı, sol bek tut bakalım. Tekrar etmem gerekir. Sayın Kulüp Başkanımız Mimar Ahmet Malatyalı'nın hazırlamış olduğu, yönetim kurulu onaylamış olduğu bir basın açıklaması var. Yeniden ifade ediyorum.
Hafta içi mesai günü, bunun günün bu saatinde bizlerle olduğunuz için yine başta hanımefendilere, siyasi parti temsilcilerine, sivil toplum kuruluşlarına, muhtarlarımıza, meclis üyelerimize, kulüp başkanlarımıza ve halkımıza çok teşekkür ederim. bin dokuz yüz seksen beş yılında kurulan kulübümüz tamamen bölge halkına hizmet vermektedir. Bunun yanı sıra parseller sahası İstanbul'da yılda altı yüz amatör resmi müsabakaya ev sahipliği yapmaktadır. Bu müsabakalardan bilindiği gibi kulübümüzün hiçbir menfaati yok. Bizim menfaatimiz çocukların iyi birer birey olarak, iyi birer sporcu olarak geleceklerinde iyi yerlere gelmesi ve futbola ya da spora ya da hayata kazanımlıdır. yüz bin nüfusu ile Eyüp'ün en büyük mahallesi olan Akşemsettin'in yanı sıra biz Alibeyköy Parseller olarak Karadolap'tan ve Çırçır mahallesinden de birçok sporcuyu bünyemizde bulunduruyoruz. Karadolap ve Çırçır derken tabii Karadolap Başkanı da sağ olsun Çayan Bey burada. Kendisine ve yönetim kuruluna teşekkür ederim. Geçtiğimiz otuz bir yılda biz kulüp olarak çok şey yaptık. Çok sayıda futbolcu yetiştirdik. O futbolcuların çoğu, ben de bunlara bir örneğim. Baba olduk, aile reisi olduk. Şimdi yeniden çocuklarımızla buraya gelip sabahları yürüyüş yapıyoruz, akşamları yürüyüş yapıyoruz veya müsabaka yapıyoruz. Bu saha gittiği zaman bizim müsabaka yapacağımız, yürüyüş yapacağımız bir alan kalmıyor. Eyüp Parkı görüyorsunuz arkamızda. Esasında her şey Eyüp Parkı yapılmasıyla başlandı. Bizim ilk yapıldığında sahamız yukarısıydı. Zamanla aşağı indirildik. Sıkıntılı bir yere indirildik. Alibeyköy ilçe olacak dediler. Hükümet konağı olacak dediler. Hiçbiri olmadı. Elbette Alibeyköy'ün ilçe olması gerekir. Çünkü çok büyük bir semt. Artık semti de geçti. Fakat Alibeyköy'de de artık yapılacak, spor yapılacak alan kalmadı. Kıymetli arkadaşlar, sevgili basın mensupları, sizin burada desteğinizi görmek bizi mutlu ediyor. Fakat gönlümüz arzu ederdi ki bu kalabalığın daha önce de yanımızda olması. Yani bu bizim esasında cenazemiz, düğünümüz değil. Çok düğünlerimiz oldu. Şampiyon olduk, sevindik. Oralarda kimse yoktu ama bu kötü günümüzde sizler buradasınız. Size teşekkür ederim. Biz burada, bu açıklamanın tamamını okumayacağım. Biz burada spor kulübü olarak yaşamımızı idame ettirerek çocuklarımıza iyi bir gelecek kazandırmanın idealindeyiz. Şahıs olarak, başkan, yönetici, üye, sakinlerimiz olarak hiçbir menfaatimiz yok. Kulübümüz hiçbir zaman yan yollara girmemiştir. Sadece ve sadece spor yaptırdık. Spor yaptırmaya devam etmek için de sahamızın kalmasını, tabii kurumlara saygılıyız. Devlet bizim devletimiz. Fakat bunun bir ortak mutabakatla çözüleceğini umuyoruz.
Hafta içi mübarek Ramazan ayına geldi. Kapımızda vinçler, arkamızda polis memurları. Polisler bizim, memurlar bizim. Ama bu sahanın yıkılmasından sonra o polisin çocuğu da maç yapamayacak. O vinci kullanan kişinin çocuğu da maç yapamayacak. Dolayısıyla bu sorun hepimizin sorunu. Kentsel dönüşüm dediler ama kentsel dönüşüm gerçek anlamda bu olmamalı. Her taraf rezidans olmamalı. Bırakın da nefes alacak bir alanımız kalsın. Eyüp esasında İstanbul'un spor ara, ara alanı olarak, tesis olarak en kıymetli arazisi. Ancak diğer ilçelerde başlayan sıkıntılar yavaş yavaş Eyüp'te de baş göstermeye başladı. Bakın isim de verebilirim. Güngören'de, Esenler'de veya başka ilçelerde spor yapacak, resmi maç yapacak saha yok. O ilçelerin takımları burada oynuyorlar. Fatih'te altmış dokuz takım var, iki tane saha var. Fatih takımı ev sahibi olduğu maçı burada oynuyor. Biz kimseden bunun karşılığında bir maddi menfaat gözetmiyoruz. Bundan sonra da asla gözetmeyeceğiz. Bizim halk olarak parseller, Akşemsettin, Çırçır, Karadolap olarak beklentimiz ve devletimizden temennimiz bu alanın ortak çözüm ile spor alanı olarak kalmasıdır. Ben ve başkanım Sayın Ahmet Malatyalı bu konuda kurumlara ve yönetim kurulu kurumlara elimizden geldiğince iyi niyetle bizim de idare edebileceğimiz şekilde ortak bir yolu bulmaya hazırız. Ancak sahanın yıkılması hiçbir şeyi eski haline geri getirmez. Bu saha yıkıldığında kimileri hastane olacak dedi, kimileri başka bir şey. Bakın sevgili arkadaşlar, bu saha yıkıldığı vakit yapılacak tek bir tane hastane var. Amatem kurarlar buraya. Çünkü bu çocuklar Allah göstermesin saha olmaz ise alkole başlar. Uyuşturucuya başlar. Ben bundan korkarım. İki tane çocuk babası olarak ben bundan korkarım. Ben kızlarımı burada yürütüyorum. Burada gezdiriyorum. Ve sizler gibi de bundan sonra burada gezdirmeyi umuyorum. Bizim sahamızın spor alanı olarak kalması ve sadece bizim değil, herkesin, Kazım Karabekir, Mevlana'nın, Karadolap'ın, Akşemsettin'in, İmar Spor'un, Yeşilpınar'ın sevgili muhtarı burada. Herkesin bu sahayı Alibeyköy Spor'un kullanması ümidiyle hepinize çok teşekkür ederim. İnşallah daha aydınlık günlere sizlerin desteğiyle kavuşuruz. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.